Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir futbol bulmacasına hepiniz hoş geldiniz. Evet, bomba gibi yepyeni bir bulmacayla sizlerleyim gençler. Sizlerle resimdeki yanlışın hangi oyuncu olduğunu bulmaya çalışacağız. Milli takımda olmayan yanlış oyuncuyu bulmaya çalışacağız. Daha fazla süperi beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir 15.000 like bekliyorum sizlerden gençler. Yorumlara da Türkiye'den sonra en sevdiğiniz milli takım hangisi yazın bakalım ve başlayalım. Evet. Hangisi Polonya'da oynamıyor gençler? 1 mi, 2 mi, 3 mü? Tabii ki çok kolay. Bakalım full çekebilecek miyim? Tabii ki 3 numara gençler. Evet, Gnabry Reis Almanya'da oynuyor. Serge Gnabry. 1'de 1 ile başladık. Hangisi Fransa'da oynamıyor? Gelsin bakalım. 1 Maguire, 2 Mbappe, 3 Hernandez. Cevaplayın gençler. Tabii ki 1 Maguire İngiltere'de oynuyor. Hatta daha zorlaştıralım. Yanlış olan ülkeyi de bilmeye çalışalım. Hadi bakalım. Harry Maguire. Evet gençler. Şimdi hangisi yanlış? Hem de neden yanlış olduğunu da bilmeye çalışın. Gençler 2 numara Hugo Lloris Fransa. Yeah, hem yanlışı buldum hem de hangi ülkeden olduğunu bulduk. Kralın Dünya Kupası var be. Evet gençler, sırada Brezilya. Hangisi yanlış ve hangi ülke doğru? Evet, tabii ki çok kolay gençler. Birinci resim yanlış. Arjantin. Boom, Lisandro Martinez Arjantin'de oynuyor. Kralın Dünya Kupası var be. Ve gençler 5 numara hangisi yanlış? Bu da kolay. Gençler 3 numaralı resim yanlış. Hırvatistan. Gvardiol. Böyle de futbol biliriz baba. Gvardiol, Hırvatistan. Geleceğin en pahalı stoperlerinden deniyor gençler. Evet, hangisi Hırvatistan'da oynamıyor? Bilin bakalım. Çok kolay. 2 numara Brezilya. Marquinhos gençler 2 numara Brezilya'da oynuyor. Marquinhos. Evet, hangisi İngiltere'de oynamıyor?
Evet gençler, cevabım Ruben Dias. Ama hangi ülke olduğunu tahmin edemedim. Portekiz. Unuttum ba. Ruben Dias'ın Portekiz'de olduğunu. Evet, hangisi Portekiz'de oynamıyor? Evet, hangisi olduğunu biliyorum gençler ama evet, milli takım da aklıma geldi. 2 numara İspanya. Yeah, Asensio İspanya'da oynuyor. Marco Asensio. Ve gençler, hangisi Almanya'da oynamıyor? Burası hangi ülkede oynuyordu ya? Ülkeden tam emin değilim. 1 numara Fransa. İşte bu be. Hernandez gençler Fransa'da oynuyor. Almanya değil. Ve bir de kardeşi var ikiz. Theo Hernandez ve diğer aklıma gelmedi. Hangisi Hollanda'da oynamıyor gençler? Bilmeye çalışın. Ve o yanlış isim hangi ülkede oynuyor? 3 numara Bellingham, İngiltere. Ye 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 ye. Gençler şimdiye kadar hepsini bildim be. Ve gençler hangisi Arjantin'de oynamıyor? 2 numara ama ülkesini ah Brezilya aklıma gelmedi ya. Ama bildim 2 numara. Antony Arjantin'de oynamıyor. Hangisi Meksika'da oynamıyor? Bu da çok kolay bence bilirsiniz. Cevaplayın bakalım. 1 numara Busquets İspanya. 1 numara Busquets de la İspanya. Yılların emektarı be. Ve gençler hangi futbolcu Belçika'da oynamıyor? Belçika'da oynamayanı bulun. Çok basit. 1 numara Rüdiger Almanya. Antonio Rüdiger, Antonio Rüdiger. Tam bir troll ya. Ve gençler hangisi Uruguay'da oynamıyor? Abo buldum ama hangi ülkede oynadığı aklıma gelmiyor. 3 numara Arjantin diye salladım. Aa, Dalo Portekiz'deymiş. Diego Dalo.
<laughs> Bunlar ne ayakla? Birbirlerinin kollarını kesiyorlar ya. Evet gençler, hangisi İspanya'da oynamıyor? Bu kolay. Cevabım 2 numara Brezilya. Evet gençler, Vinicius Junior de Brezilya. Reis. Hangisi Japonya'da oynamıyor? Abo, bu çok zor. Nereden bileceğiz gençler? Biraz sallayacağım. 3 numara. İşte bu be. 3 numara Kore. Abi full çekmemde en kritik soruydu. Çok iyi. Abo, bu da zor. Hangisi Kore'de oynamıyor? Gençler, cevabım 1 numara. İşte bu be. Full çekmeye doğru gidiyoruz. Bildim be. Evet gençler, hangisi Kamerun'da oynamıyor? Abi daha zorlar varmış. Hangisi Kamerun'da oynamıyor? 2 numara. Hayır, Nuno Mendes Portekiz. Ve ilk yanlışımı yaptım. Full çekemedim. Ah kalbim. Kalbim ağrıyor anne. Hangisi Sırbistan'da oynamıyor? Evet gençler. Çok zor. Zorlaştı be. 2 numara. İşte bu. Petkovic. Hırvatistan. Neyse, bir yanlışlıkla bitirmek de güzel olur. Hadi oğlum. Hadi Ümidi. Dayan Ümidi. Hangisi Fas'ta, Morocco'da oynamıyor gençler? Oh güzel, kolay geldi. Bence hepiniz bilirsiniz. 2 numara Bruno Fernandes de Portekizo. Yes. Patates. Bruno Fernandes. Haydi bakalım. Evet gençler, hangisi Galler'de oynamıyor? Çok basit. Bence hepiniz bilirsiniz. 3 numara Brezilya. Thiago Silva de Brasiliano.
Evet, sırada İsviçre var gençler. Hangisi İsviçre'de oynamıyor? Ülkesini bilemeyeceğim ama sanki kim olduğunu biliyorum. Cevabım 1 numara. Luke Shaw, İngiltere. Aha, Shaw'u çıkaramadım resimden la. Luke Shaw, İngiltere. Ve gençler, görmüş olduğunuz gibi bulmacamızın sonuna geldik. Neredeyse full çekiyordum ya. Bir isim yüzünden. O da Portekiz'de oynayan bir oyuncuymuş. Nasıl bilemedim ya. Arkadaşlar, sadece bir yanlış yaptım. Aranızda full çekenler oldu mu çok merak ediyorum. Yorumlara yazın bakalım ve daha fazla bu tarz bulmacalar için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.